Herkese selamlar, ben Sibel. Pou'nun intikamı oyununa yeni güncelleme gelmiş ve gizli ipuçlarını bulmaya çalışacağız. Like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, yine yapılacaklar aynı arkadaşlar. Pou'ya dikkat et. Pou'yu besle. Pou'yu sabunla temizle. Pou'yu suyla yıka. Pou'ya ilacını ver. Pou'yla top oyna ve Pou'yu yatağına koy ve uyu. Pou'cum bak burada gizli bir kapı var. Ha yokmuş, tamam. Ne haber? Anneciğim özledin mi beni en son yiyordun? Ha bak şurada bir şeyler bak, gizli geçit. Aa bu ne? Tamam, önce gidip Pou'yu beslemem lazım arkadaşlar. Pou'yu buraya koyuyorum. Dolabı açıyorum. Bak bak. Sakın beni yeme. Tamam mı? Ben sana patates veririm. Ben sana hamburger veririm. Kirlendin mi? Gel yıkanalım yavrum. Yerleri bile ezberledim. En son beni kaçırıyordun. Önce sabunlayalım Pou'cuğumu. Ay anasının güzeli. Sen bana hep güzel güzel şeyler yaparsan ben seni hep güzel güzel beslerim, yıkarım. Ben sana hiç kötülük yapmam ki. Ama sen büyüyorsun, sinirleniyorsun, sonra beni dövüyorsun anneciğim. Neden böyle yapıyorsun yavrucuğum? Ha? Bak her yerini köpükledim anneciğim benim. Gel bakayım şimdi suyla... Ha, yine mi köpük yapacağım? Ha, gel kafana da mafana da. Çok kirlenmişsin. Su. Yıkayalım. Evet. Po'cum hasta benim. Benim Po'cum hasta. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. <laughs> Burada bir ilacımız var. Bu ilacı içeceksin anneciğim. Gel top oynayacağız. Ben bunları hep yapıyorum ama sen beni yeme diye, tamam mı? Agıcık da gıcık gıcık gıcık. Dur, top zaten çok sinir bozucu bir top ya. Bununla nasıl oynayacağız bilmiyorum gerçekten. Direkt Pou'yu topa doğru fırlatıyorum arkadaşlar. Gel gel. Üzülme üzülme. Top nerede? Tövbe estağfurullah. Ay biz nerelere girdik? Aa top. Top niye kaldı orada? Pou nereye gitti? Pou. Anneciğim baga girdi Pou. Vallahi yok. Al işte bir bu eksik ya. Gizli şeyler bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hazır Pou yokken ortalıkta. Bakayım diyorum, ne diyorsunuz? Kapı açılıyor mu? Açılmıyordu. Ne yapacağız? Pou yok. Pou en son buradaydın anneciğim. Gel çık, nereye girdin? Sakın burada baga girme bak. Burada kal. Ben sana atacağım sürekli. Tamam mı topu? Nereye gitti bu top? Hiçbir yere gittiğini görmeyeceğim Pou. Okey. Sakın. Nerede bu benim topum? Almak da zor top arkadaş. Ben nasıl çıkayım buraya? Gel bak bunlarda da oynayabiliriz aslında istersen ha? Hı?
Al kafanı kafana. Kafanı kafana gelsin o top. Beni öldürmenin bedeli bu. Tamam mı? Yok yok anneciğim. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Sen üzülme diye bak seninle top oynuyorum sen çünkü top oynamak istiyorsun benimle. Gel. Şimdi uyku vaktin gelmiş canım benim. Seni yatırayım şuraya. Tamam. Işığı kapıyorum. Hadi ben de giriyorum artık. Top da kendi kendine hareket ediyor. Zzzz, uyuduk. Uyuduk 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 uyuduk. Uyandık mı? Günaydın. Günaydın bebeğim. Orada beni izliyor cin surat. Cin suratım. Sen büyümüşsün biraz. Değil mi? Al işte. Paulina mı geldi? He? En son ölmüştü Paulina'cığım. Ne haber Paulina'cığım? Anneciğim. Bir dakika, neyle besle dedi? Kaçırdım onu. Al. Acıkmış bu da. Yavrucum benim. Şuna bak, oradan izliyor bizi. Ama Po'ya hiçbir şey yok ki. Yavrum sen, seni nasıl doyuracağım? Sana hiçbir şey kalmamış ki. Açalım şurayı. Ha, burada var neyse ki. Sushi mushi bir şeyler. Al. Hı. Şimdi ben bir şöyle bir etrafı bir kolaçan etsem iyi olacak da. Dur şimdi. Sizi teker teker şuraya bırakayım. Evde yiyecek bir şey kalmadı. Ben yine gidip alacağım. Tamam mı? Sakın bo po Bolina'yı öldürme yavrum. En son öldürmüştün. Tamam mı? Sakın ha. Ben gidiyorum hadi alışverişe. Geldiğimde lütfen birbiriniz sağ salim durun. Lütfen. Al işte yine Paulina'yı bul diyor. Paulina yok. Al baba ben gittim diyor. Seni seviyorum diyor. Uykun geldi. Seni bir öldürmeme ne dersin peki? Mesela. Uykun geldiyse al burada uyu. Uyu burada. Ben bir etrafı kolaçan etmem lazım arkadaşlar. Bak bu ne mesela? Şurada bir şey var. O ne ya? Aha. Bunları bul diyor. Tamam. Şurada da görmüştüm. Okey, bunları toplayacağız. Bir de şurada vardı en son. E bunu da giremiyor mu? Nasıl alacağım bunu? Ha, burada da bir tane. Tamam. Burada var mı? Göremiyorum. Tuvalette vardı en son. Tuvalette şurada bir yerde vardı. Ha. Tamam. Dört tane kaldı. Nereden bulacaksam? Bunları bir yerleştireyim, dolabı olmadı. Şunu nasıl alacağım ya? Alamıyorum ki. Başka nerelerde vardır? Bir bakalım. Lambayı kapat diyor. Lambaya püf de. <gasps> Anahtar lazım. Aa, açılıyormuş burası. Anahtar nerede? Neyse biz bir Po'yu yatıralım bakalım arkadaşlar. Bakalım ne bulacağız. Işığı kapatalım, biz de yatalım hadi. İnşallah buluruz. Aha ya, of, bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Po yok.
Anahtarı buldum vallahi, anahtarı buldum. Dur. Hemen açacağım şurada. Aç aç. Aç. Niye açılmıyor? Allah Allah, ne garip. Po'cum. Ne oldu yavrum? Niye? Git yatağına yat, yürü. Burada benim emojim nerede? Hadi yat sen. Ben bir kitaplığı kontrol edeyim. Kitaplıkta inşallah bir şey yoktur. İnşallah. Ya yine Paulina'yı öldürdü bu ya. Al işte, al işte, al işte. Aa, Paulina! Anneciğim öldürdü seni, biliyorum. Bacaklarımı da kesti zaten. Sürüklüyor beni ya. Of, aldı beni buraya koydu. Ya geldi yine ya. Nasıl alacağım? Gel biz seninle bir yemek yemeye gidelim anneciğim. Gel. Bak orada bir anahtar var. O anahtar belki işime yarar. Yedim tamam. Ee, evet karnım acıkmıştı bir güzel. Arabanın şarjını aldım bu arada. Hani ben bu şeyleri bulamadım. Gel seninle şeye gidelim bir de. Ee, top oynamaya gidelim. Gel. Gel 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 anneciğim gel. Şunu hemen almam lazım arkadaşlar. Nasıl alacağım? Şunu onu hemen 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 nasıl alacağım? Hemen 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 şunu al şunu al şunu al. Heh. Gel bir de yıkanmaya gidelim mi anneciğim? Gel. Gel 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 gel. Allah'ım cezası seni. Ay bak onu almam lazım. Bak orada bir şey var. Yıkandık mı? Dur. Dur, daha yıkanmamıştık. Tekrar gidelim. Gel bir yıkanmaya gel. Bulamadım o şeyleri, görüyor musun? Şuradan giderken hemen almam, almam lazım, almam lazım. Tamam tekrar. Sok beni yıkamaya, yıkanmaya gideceğiz. Sinirlendi, sinirlendi bu. Tamam uyuyalım hadi gel. Hadi uyuyalım hadi. Hadi hadi Allah'ın belası seni. Hani bu şeyleri bulamadım ya. Ne yapacağım şimdi? Şu kitaplığı açmam lazım. Nasıl açacağım? Allah aşkına Allah. Aldım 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 ya, düştü ya. Üçe gidelim gel anneciğim. Anneciğim anneciğim dur. Tamam vazgeçtim. İkiye gidelim hadi. Aa, anam aldım. Aa, yine gitti ya. Gitti gitti gitti. Üçe gidelim gel. Dur dur. Vazgeçtim. İkiye gidelim. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Aldım. Tamam. Po'cum gel. Tekrar üçe gidelim anneciğim. Tamam. Hadi bir oyun oyun oynayalım seninle. Seninle bir oyun oynayalım Po. Ne yapacağız şimdi bunu? <gasps> Po'nun dikkatini nasıl dağıtayım? Po'nun dikkatini böyle dağıtabilirim. Po. Po. Hadi sen oyna Po. Oyna Po'cum. O nasıl izliyor beni oradan? Ha, hadi oyna oyna.
Arkadaşlar. Ee, gel uyumaya gidelim. Nasıl açacaksam gerçekten. <gasps> Kapı çaldı. Kim geldi? Beni saklıyor, şuna bakın. Beni saklıyor. Po! Kim geldi? Ne oluyor? Biri geldi vallahi, biri geldi. Ben nasıl gideceğim? Gidemiyorum. Aha, atladım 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 atladım. Kaç kaç kaç. Kaç. Allah aşkına kaç. Kaçamıyorum da zaten. Anam! Bu nasıl bir araba? Diğerinde de sürememiştim ya gerçekten. Allah, kaldık mı burada? Ne yapacağız? İmdat! İmdat! Ne oldu? Ben bir, bir yere geldim. Ne diyor? Bandajını mı? Aa, ne olmuş buna? Oha! Her taraf şey, örümcek ağıyla kaplı. Ne yapacağız? Aa, nasıl çıkacağım buradan? Aa, örümcek, şuna bakın, buraya kadar gelmiş. Duvara bile geldi. Demek ki o örümcek Bo'ydu. Ve Bo da baksanıza oraya dışını dişlemiş. Ay, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım Bo? Bo, ben senin annenim. Bo, bana zarar verme. Po'yu öldürebilirsin ama gerçekten. Ne yapacağım, gidiyorum. Hadi bakalım. Bandaj bulmam lazım Bo. Bo! Bo, ne yapıyorsun? Ben senin annenim demedim mi? Po'yu öldüreceksin. Ne yapacağım? Nasıl alacağım ben gidip bunu ya? Ha, oradan gö çıkmam lazım. Evet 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 oluyor sanki şu an. Evet. Tamam, hemen şu şeyden almam lazım, dolaptan bandaj. Al bakayım. Evet, buradaymış. Gidiyorum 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 sessizce. Aman orada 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 vallahi orada nasıl çıkacağım? Aa, görme görme, ne yapıyorsun ya? Anam, oraya gidemiyorum ki. Mutfağa nasıl gideceğim? Full örümcek ağı olmuş oralar. Beni yine bulacak var ya. Gerçekten tekrar bandaj almam gerekiyor. Aldım bandajı. Pizzayı nereden bulacağız bir de? Gelme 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 anneciğim. Anneciğim, ben sana kötü bir şey yapmıyorum. Ben niye bunu sarıyorum ya? Burada bekle. Senin yüzünden. Boylanı öldürürsen örümcek olarak geri gelir işte. Ee ne oldu şimdi? Balığı da aldım. Pizza nerede ki ya? Bulamıyorum pizzayı. Ne yaşanacak ya? Gidevele yoruldum gerçekten ya. Of, ne yapacağız? Ne yapacağız? Bolina yapma anneciğim. Yapma bak. Gitme. Aa, gidiyor. Po gidiyor, gitme gitme. Aa! Ne oluyor?
Allah, bir şeyler oluyor. Yiyor mu onu? Anam anam anam. Gelme, hayır hayır, bana niye geliyorsun? Arkadaş bandajını sar. Yine gelsin seni yesin. Bu nasıl bir şey ya? Evet arkadaşlar, bugünün konumuzun sonuna geldik. Bou'nun yeni güncellemesine baktık ve gerçekten sonum yine ölümcül oldu. Anlamlandıramadığım bir şekilde bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.